Bugün
Sizlerle beraber
Brawl Stars kutu açılımı.
Evet, <laughs> 7 tane.
Oranımıza bakalım arkadaşlar. Yükselecek mi bari karakter çıkmasa bile. Dükkana teklif vermiş zaten.
İnşallah.
Kanka geri gel.
Aa, buradan bakalım.
Fark etmez.
Kaç kişi şu anda yanımızda?
Efsanevi oranı 607.
67. İnşallah bir efsanevi gelir.
Veya gizemli.
Sonra 2 tane maç atıp Colette'de sonra bitireceğiz videoyu.
Bitti bitti. Tamam arkadaşlar, başlıyoruz.
Savaş kutusunu aç bakalım.
Karakter vermeyecek. Savaş kutusundan vermez zaten hiçbir zaman. 3, 2, evet, 35.
Büyük kutuyu açıyorum ben. 85. Dokun yazmasını yok, bunu en son verelim.
Tamam.
Geçin.
Yok, Jesse Mas oluyor zaten.
Geçin ama olmuyor.
Ama da açalım onu da.
Peki dokun yazmasını bekle. Dokun yazmasını.
Ah! Yanlışlıkla bastım. Bir şey olmaz.
Evet, tamam.
Neyse bir tane daha var.
Savaş kutusuna ben basıyorum.
Savaş kutusundan alması zaten helal.
Şimdi buradan dokun yazmasını ekliyorum.
3, 2, 1.
Dokun yazdı. Bastım.
74 ne?
74.
Evet, mega kutu.
Evet arkadaşlar. Lütfen bir karakter çıkarın.
7 yaz.
İnşallah.
Amin.
5 yazdı ya.
5 ne ya? Ya arkadaşlar 2 saat uğraştık gelemek için.
Olmuyor arkadaşlar.
Emeğin karşılığı bu mu?
Vallahi çıkmadı arkadaşlar.
Oranımıza bakalım bari. Oran yükseldi mi?
İnşallah.
700 olmuştur inşallah.
İnşallah. Karakteri daha max 667 artmamış bile.
Gizem oranı?
O da 2660. 2607'ydi.
Kanka ya mega kutu açtık o kadar.
69 6 oran artmış.
Düşmüş.
6 oran artmış.
Oha, o kadar mega kutu açtık. 3 tane büyük kutu açtık. Toplamda mantık
Bari karakter maxlayabiliriz. Bir de şey 50 puan kime verelim?
Bence Jesse'ye.
Bence şeye verelim. Colette.
Lou'ya da verebiliriz.
Colette'e verelim bence.
Tam Colette. En düşük kupalı karakterimiz Colette.
Onları kupa katalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi o karakteri de veriyoruz.
Colette'e verelim mi?
Ve verdik.
Verdik.
Colette'imizi de hemen level atlatalım.
Sonra maç atalım ve videoyu bitirelim. Arkadaşlar ne yazık ki çıkmadı. Ne yapalım işte.
Zaten daha 2 gün önce Colette verdi.
Bu arada 1600 şey oldu. Altın oldu. Bir şey alabiliriz.
Bence bir karakter maxlayabiliriz.
Bence de max diyebiliriz.
Kimi maxlayalım? Yukarı çıktı. 7 Edgar maxlayabilir miyiz?
Hayır.
Yukarı çıkıyorum ben daha çok.
Hı. İşte ya Mortis ya Crow. Ben de Mortis.
Mortis. Çünkü arkadaşımız Mortis Pro'su.
Max değil mi sen de? Mortis sana max değil mi?
Maxla. Crow da çok iyi ama. Tamam oldu. Arkadaşlar Mortis'imiz max.
Üçüncü karakterimizi de maxladık arkadaşlar.
Arkadaşlar benim şu anda 6 karakterim var. Biz bakalım.
Neyse boşver, bir maç atalım. Sarmal yılan çıkmasını çok isterim.
Ben çok istiyorum. Çok iyi bir şey. Yıldız o.
Sen de maxlayacak mısın?
Ben de max.
Ne zaman maxlarsın sen?
2 hafta sonra falan max olur.
Şu anda
Benim 8 level Mortis'im. 9 yapacağım ama ben o Mortis kafaya koydum. Kaspi'yi de öldüreceğim. Şaka şaka, ne öyle. <laughs> Şaka. Kaspiş'in yanındayız arkadaşlar. Kaspi, karakter çıkmaması hakkında ne düşünüyorsun? Keşke çıksaydı abi. Keşke çıksaydı. Beni sevseydiniz abi. Keşke çıksaydı karakter. Sağ ol Kaspiyan. Sağ ol. Sağ ol kuçu kuçu. Moral verdiğin için teşekkürler. Lan lan lan. <laughs> Tamam arkadaşlar, kurtardım Eyüp'ü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Aynen. Yeah, Colette zaten ama Colette en güzel savaş topu oyunu. Söyleyeceğim ama. Evet arkadaşlar, biri bizi davet etti. Kabul mü edelim, red mi edelim? Bence reddedelim. Hayır, çift değil arkadaşlar, ben tek oynarım ama çift oynayalım hadi. Çok sevmem ben çifti. Evet arkadaşlar, yaklaşık bu videoyu neyse boş verin. Bu videoya yaklaşık 25 like bekliyoruz. 25 like. Like like. Evet. Oo, Albayrak çıktı. Albayrak takım arkadaşım. Like şelalesi bekliyoruz. Like. Arkadaşlar. Hop, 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 hop. Albayrak beni aldı. 870 canlı öldü.
Al desene.
Hav mav demez o.
Ne demiyorsun sen?
Hırlar en iyi. Hadi alırsın. Alırsın. Surge'ü alırsın hadi. Helal. Surge'ü aldım. Al Surge'ü. Al Surge'ü. Aldım. Albayrak da beni alacak. Kanka çekil buradan ha. 4 kişi. İyi. Aha, ben siniri alayım. Evet arkadaşlar, ben siniri aldım. Şimdi o arkadaşlar, bunlar niye 7 seviye? Bizimki daha 2 seviye. Oba oba oba. Evet. Hadi Leon'u alayım bari. Ya Leon'u almama 200 can falan kaldı. Hadi. Hadi Albayrak. Helal. Helal. Kralsın. Kralsın. Bekle, kaç. Kralsın kardeşim. Kardeşim kralsın. Abo. Bu neymiş? Arkadaşlar, Albayrak çok iyiymiş. Net alacağım. Herkes Albayrak çıkmış ya. Kanka, herkes Albayrak çıkmış. İkinci olduk. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Veya birinci olduk. Bizim Raf alırsa aynı ikinci olduk.